Alt, kaç 8 gün 9 gün 10 gün neyse olmayınca gel dedim videolar. Aba o pardon. Adama vuracağım lan. Şey ya. Şey Geç şöyle geç şöyle bak. Kulakların pa. Sayna burada mısın Sayna? Sayna burada mısın oğlum? 3, 2, 1. Bu delay de 3, 2, 1. Ha. Ha. Ne oldu? Bozuldu. Sistem bozuldu hemen. Olmuyormuş demek öyle. An dur gelirse diye de bir yandan gözümle bakıyorum. Keşke gelse. Çok seviyorum. Vahit Recep. Evet şimdi üstün trafik bilgimle yorumlayacağım arkadaşlar. Sol şeritten giden bir motorluğumuz var. Gayet normal bunu izledik mi lan? Oh, siktir solda kaza olmuş. Senin ağzını burnuna karayım Dayak isteyen o kadar insan var Ben sinir hastası bir Nereye dönüyorsun sinirin yok bir şeyin yok Canlar ayrı, lan? arabalar ayrı Aynaya <laughs> Abimin mevzu çıkmasın diye sempatik enerjisini Geldin mi Saynacım? Hoş geldin kardeşim Gel bakayım Discord'a gel Gel bakayım Discord'a Yani bir sen olmadan olmaz oğlum sen olacaksın ki, ne kadar yeteneksiz bir motorcu olduğunu herkese ispatlayayım. Sana biraz trafik öğreteyim, gel. Ev işi yapıyormuş, ha tamam pardon. Uğraş uğraş, gelme gelme uğraşma. Goray Çakallı. Ne, ev işi mi yapıyorsun lan? Eee, evi temizliyordum da abi geldim. Oy yerim seni, izleyeceğim mi videoları? İzleyeceğim, yorumlayacağım. Yani, yarım saat bir yorumla bakalım. Motora da binemiyorsun, havalar kötü. Bir yasak abi bindirtmiyorlar. Benim en yakın ortak var ya benim can. Hani bu yılbaşı ayındaki. O normalde motor manyağıydı artık soğudu mesela. Geçen onu konuştuk. Motor kullanmıyorum artık bıraktım falan dedi. Evet belki bozmuş. de sen sen de bozmak değil oğlum o haklı adam haklı. Can abi bozmuş. Yok abi ben kabul etmiyorum. Can <laughs> abi bozmuş. Siktir <laughs> lan. <laughs> e, bakalım neler olmuş şimdi. Var, Burada sinyal vermeyen bir abimiz var. Ben sinyal verilmemesini artık abartı karşılamıyorum ya bu ülkede. Arabalar hayır. Abi ayrı, ekran ayrı, verebileceğim ayrı, ya. Vereyim kardeşim hemen. Eee donetlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Bir saat dileğinde demiş kimse bir şey demedi. E benimki ama artık yani. 20 saat önceden haber verdim. Sırf şu lafı yapmayın diye. Hatta 20 saat sonra yayın vardı ya küfür yedim kaç tanemde sakatın günaydın Trafikte o kadar aptal var ikinci aptal önümde var. diyor Bizi görmezden abi görmüyor musun ya ayna var ya ins nereye bakıyor lan? Burayı benim mümkün değil göremez aga. Daha öyle bir olay olmadı ya. Hayır, Bunlar normal şeyler artık. Komutanım, komutanım. Adama vuracaksın lan. <laughs> adama, adama vuracaksın. Adama dedi de şey yapıyor. Kendi de hatalı ya. Adama vuracaksın lan diyor. Bu arada yaya mevzusunu ben görmedim. Yaya ilgili bir şey mi oldu? Ben bir önceki videoda Çete bakıyordum o sırada. Dur bakayım. Tam burası. Hmm. Ne düşünüyorsun abicim? Abi bir kere ne olursa olsun yaya öncelik kardeşim. Yani onun ötesi yok artık. Bakayım. Mesafeye bakıyorum çoktan yola çıkmışlar yolun ortasındalar yüksek ihtimal bu görüntüyün böyle bir 10 saniye öncesini koysa daha öncesinden göreceğiz öne geçtiklerini ama yaya geçidi yok tamam ama yaya geçidi var mı onu da sorgulamak lazım ama yaya geçidi e, yok yaya abi, geçidi vardır abi var mıdır? Ya ya oğlum, bir şey söyleyeceğim, yani. öyle kaç, bir yol çünkü. bu doğru diye söyleyeyim da Kaç mı zamana koyayım yaya geçidini arıyoruz, yolu, yolu boş bulduk, Tabii. bu çıkıyoruz oğlum yani var mı chatte abi ben şurada duruyorum bir buçuk kilometre yaya geçidini yürüyüp öyle karşıya geçiyorum diyen var mı? Böyle olması lazım ama var mı? Ben diyenler götünden büyük atıyorlar şu an. Bu yalan sıçıyorlar bu arada. Yalan abi. sıçı sıç, oh bok bak düşüyor düşüyor, boklar düşüyor. Ulan ben bomboş yolda karşıdan karşıya geçtim diyor Amerika'da ceza yedim lan polisten. Hayırdır? Bizim içimizde var içimizde. <laughs> Neyse sonuç olarak Türkiye'de trafikte duran insanlar bir yerlerden yaya fırlayacağını düşünerek hareket ediyor ya ben öyle yaşıyorum. Normal karşılıyoruz artık bu düzelmez çünkü. kızını da bilmiyorum burada çok mu hızlı geliyor yavaş mı? Yavaş abi baya yavaş abi. Atlattı bakıyorlar? görünce. Burayı benim mümkün değil göremez Aga. Hayır <laughs> biz de o da kay bakayım. Mesela ben hep şurada şunu söylüyorum. Bakın şu önde Megan mı bu bilmiyorum ama şurada duran arabanın bu adamdan haberi yok şu an. Haberiniz olsun. Değil mi Sayın Hacım? Bu adamın İyi, bu motorluyu yapalım. kestirmesinin mümkünatı yok. Motor makasa kalktığı zaman bir durum yaşandığı zaman motor kızdığında ben motorcuya kızıyorum. Çünkü o adam zaten belki de <gülüyor> <gülüyor> 3 saniye önceden kontrol etti arkasında arada kimse yok. Komutanım, komutanım. Hop. Arada sıfır geçmiş Araba ha. Tamam mı yanına? ha. Evet. Adama vuracağım lan. Burada bu tarz bullardan bizler ben şansın aralardan geçmiyorum. Adam veya soldan gidiyorum. En soldan ve en sağdan. En sağdan ve en soldan git. En solda tam bir de sol şerit ya. Millet biraz daha özgür hissediyor. Yok abi. Tam şeritle bak bariyer arasında bir alan var ya. Aha. Tam lastiği oturtuyorum oraya oradan devam ediyorum. Şurası mı? Sarı olan yerden mi gidiyorsun? Evet evet sarı, sarı olan yerin biraz daha duvar tarafında. Bana çok tehlikeli geliyor da orası da. Ya orada bir şey. Hız yapmadan gidersen fren mesafesiyle anla durabiliyorsun. Hmm. Yazık şeritten gidemiyor adam baksana ya. Şeritten gidiyorum diyemiyor. <laughs> Hele sol şeritte. Ya, telefonu mu ya? Oo. Ne, telefonu, ee... <laughs> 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 telefonu bırakıyorsun bak. Adama çarpıyor sonra da bana çarpıyordu. Adama niye çarpıyorsun? Bak çarpıyordun kamerada görünüyor zaten. Bir gidiyorsun ama. Ya tamam da sen aynı oraya ben ne yapayım sana? <laughs> yani şu şerit senin bu tarafa doğru gelmene bir anlamı yok. <laughs> ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi şurası trafik tamam Burası senin şeridin tamam mı? Şurası senin şeridin burası. Sen buraya geçersen ben kaza yaparım. Refleks olarak bir gel, sola, sola gelmen normal değil mi? Yani. Abicim bak refleks olarak gelmen normal ya da değil demiyorum. Burası senin şeridin ya. <laughs> tamam. senin... Bayağı trafiğin ortasında <laughs> durdular tartışıyorlar oğlum. Senin yaptığın da doğru değil, senin yaptığın da doğru değil. <laughs> ben bunu kabul ediyorum ama ben kaza yapıyordum. <laughs> Zaten, zaten yapıyor. Kadın zaten telefonla konuşuyor, o da ayrı mesele. <laughs> Abim de konuşuyordu. Lütfen telefonla konuşma, lütfen. Abi, kadın telefonla konuşuyordu, sen telefonla konuşuyordun, ben de kameraya bir şeyler anlatıyordum. Hikayede herkes suçlu. <laughs> herkes suçlu. <laughs> Çok suçlu. tartış. Gerçekten buradan abiye de söylüyorum. Video içinde de söylüyorum zaten yaptığımın hatalı olduğunu. Normal değil bu bize faydası yok dost aranmaz Kaybettik neyini mi arıyoruz Normal değil bu anormal Bize faydası yok dost aranmaz Sen... <laughs> Kaza var ya Sıkıntı yok kaza Çarp Çarpmışlar <laughs> ya Çarpmışlar ya Kendini gör. Yo Munan hoş geldin. Elması düşerse başına. <laughs> burada <gülüyor> bence burada <laughs> He. motor çok etik olmayan bir davranış yapıyor abi. Yayalar veya çocuklar varsa hiç girin. Evet yok. abi o baskı niye var ben de onu çözmeye çalışıyordum şimdi. 5 <laughs> dakika geç gideceksin <laughs> Yani Ufacık çocuk var orada. Hani ablam da maşallah çocuğu yolda yürüyor. Yürü. Oğlum sen yolda yürü. Oğlum işte diyorum ya nereden tutsam falsosu var için yani. Genelde hep böyle. <laughs> Ana durmak çok, durmak yok, <laughs> susmak yok. <laughs> Motorculara <laughs> hiç saygın yok. Motosiklet bir tutku ama Türkiye'de iki tekerleğe göre. her şey isterse iş için olsun otomobillerin kendilerini yok sarmasından. Abi siparişin. Motorda ABS önemli. Bak tam bizim ülkenin santuriyi bu arada. Oyun gibi, bonus. Piyu, piyu, piyuuu. trafik tetris gibi ya. He? Tetris gibi trafiğe evet, sahip oluyorsun Hep bir şeyler oluyor, birileri bir yerlere giriyor. Bu bayağı eski video değil mi ya? Hiç bilmiyorum. Bu çok eski video. Siktir, oğlum çok kötü düştü lan bir an. Ya böyle bir şey var mı ya? <gülüyor> ya gülüyorsun biliyoruz ama yani Abi gazı ya bir şey çekmiş mi ya? ama. Gazı açmamış mı orada? Nasıl, bileyim? ne yapıyorsun ya? Sinyalin yok, bir şey yok. Nasıl bir hareket ediyorsun ya? Sinyal... Bu şeyin sesi değil mi ya? Neydi lan filmin adı? Kutsal Damacana değil de neydi? Şahin. <laughs> evet evet o. Oh. Onun sesi değil mi bu ya? Şahin'in değil mi? Kolpaçino. Evet, evet. Ya böyle bir şey var mı ya? Nasıl ne yapıyorsun ya? Sinyal <laughs> yok bir şey yok. Nasıl bir hareket ediyorsun ya? Sinyal yok bir de hala artistlik yapıyorsun. Ben ne, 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 ne Nasıl? <laughs> Sen niye karışıyorsun? Amına koyayım o belki de kanacaktı. Ne karışıyorsun lan? Hayır, Hayır kalsın trafik gelene ya kadar. Ya ben istirek evet. şey kaç insanın canı gidiyor böyle biliyor musun? Bir dikkatsizlik yüzünden. Kardeşim, kardeşim bu adamlar dikkat. burada zayıf halka. Senin dikkat. arabana bir şey olmaz. Dikkat, dikkat etme mi? Bahsedeyim. Tamam mı? Gelsin şey etsin. Hayır bu arabalara bir şey olmaz. Bu motorda kaç insanın canı gidiyor? Ben de motorcuyum. Hayır sinyal hangi bir direkt kırdı bir ne? Ne? Yok, ne? Yok, ne? Sen de bir şey yok değil mi? Ne? Abicim ben çocuğum motora biner. Birisi gelir önüne kırar sonra da Of damardan girdi dur. Dama, damardan abi. girdi abi. Şey kardeşim sen Her ne zaman yapıyorsun? Yarar. E olur, Eyvallah baba çok sağ ol. Mahkemeye de gel mahkemeye de Abi ben dur ya. dur sen dur tamam mı? Benim vaktim var senin vaktin var sen de gel. Benim Almayın lan almayın ee, Geç şöyle geç şöyle bak abi geç şöyle. Dur geçti adamı öldürüyorsun şu <laughs> an <anda>. bak. <laughs> Adam öl ölüyor şu an. Geç şöyle abi <laughs> geç şöyle. Valla geçti bak. <laughs> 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 Engelliyor lan. Lan ne yapıyorsun geç şöyle geç. <laughs> ya gel buraya gel. Bak seni var ya. Ayıptır ya. Ablacım, abi abi geç abi geç. <laughs> abi geç gözünü sür sen karışma abla geç geç. <laughs> Bak şu arkada çocuğun ağlıyor. Çekiyor Yazıklar. zaten. Kamera kayıtta ya. Nereye gidecek ama? <laughs> Abim Allah razı olsun ya. Teşekkür <laughs> Ha pardon doğru. Eyvallah. Abi. <gülüyor> <Çok> <gülüyor> <sağ> olsun, <gülüyor> eyvallah. <gülüyor> <gülüyor> Ha ben çocuğu çocuk ağlıyor ya onu üzüldüm. Onun ne günahı var? Ömresir misin geri zekalı mısın amına koy. Bir de kime <sövdüm onu>? lan? <laughs> Niye <laughs> Pompacıya sövmedi herhalde. Şuraya bakıyor arabaların olduğu yere bakıyor ama köpek var. Ömresir misin geri zekalı mısın amına koy. <laughs> Niye <Kime sövmüş gülüyor> <ya. gülüyor> Lan nasıl çıkıyorsun arkadaş yola ya nasıl çıkıyorsun ya? Ya kardeşim adam yolunda şeride de girmiyor mu ya? Bir dakika dur bir daha Sinyalini yakmış yani biraz Amnesin geri zekalı ya. mısın amına koy. Tam basma artık şu ya. şu an basma artık gaza. Lan nasıl çıkıyorsun arkadaş yola ya nasıl çıkıyorsun ya Aynasını kırıyormuş falan adam. adam sol sinyal verip sağa girmiş ama demiş Kobra. Ya da sağdaydı sola çıkıyor. Ben bilmiyorum ne amına Bence sağdan sola çıkıyor Oo. Reise bak. Oo, Kırık, Vay atılıyor. abim benim be. Geleği de giymiş ATV'lerde cirit atıyor. Evet, evet. Kaç sisi bu abi? 200. 200. Bu ne sisi aynı. Ama bu kaplum bağ bu. Yani. <laughs> ama bu böyle çıkıyor. Böyle ki çıkamıyor. 30 yapıyor ya. Daha uygun değil. Görüşürüz evet. abi. Evet. Ya ama sen sararsın büyük ihtimalle. Değil, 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 değil. Ama bu da sarıyor. He? Bu da sarıyor. bu araba direkt kafadan kaymaya başladı. O da doğru, aynı. Yok kapışacaklar mı? Bu motor 250'lik falan mı? 250 sesi abi. Ha var gitmiyor abi. 125 motor mu, tokatlar ya. Yani. Arkadaşlar deldik de tek. <laughs> R25 deler abi. R25. Ya hafif olduğu için o da. Hadi canım. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Ya oğlum bu ne nasıl bir düzeyli tartışmadır ya. Peugeot'la. <laughs> Anladım. şeye bayılıyorum bu tip durumlarda. Tam o gaza basarken bir kafa eğilmesi var ya bak şu. Öne eğiyor kafayı. Ön, yani boyun öne, öne Boyun öne gittiği zaman o araba zaten artı iki beygir daha alıyor orada. Hızlanıyor hemen. Burası karışacak vaziyet alın. Kaç kızım kaç. Oğlum introdaki hiçbir şey olmadı videoda ama. Bizi çıkmaza sokup yolunuz açık olsun dediler. <gülüyor> <gülüyor> Eyvallah reis. <laughs> Sen ne yapıyorsun reis ya? Vallahi doğru şeridinde gidiyor ha. yani koskoca 10 günde bir tane mi video geldi? Bir tane daha vardı abi. Ama yollasana Çaycıcım. Seks yazıyordu camda. Reddit'e gireriz. Arkadaşlar zaten oğlum video değil rahat olun ya izleriz bir sürü şey. Abi bir tane daha yolladı motorcu kavgaları. Ben neyse bu videoları çok seviyorum ama ya. Abi zevkli. İzlemesi zikli çok zevkli ya. Sarıyor biraz. Dahil olmak çok kötü de izlemesi evet, çok zevkli. Evet sinirlendiriyor ama bir şekilde sarıyor da yani. Abi benim hazır GoPro gelmişken, şu olayı ne zaman yapacağız ya? Neyi kardeşim? Benim GoPro'm geldi de sen ne zaman bana artış olacaksın? Sen bir dakika, geçen gün gördüm global bir şeylerde. Sen Vonto mı başlıyorsun? Ben başlıyorum ha bu hafta. Ya başlayamıyorum şu yasaklar bitene <laughs> tamam, kadar da. Tamam şu havalar düzelsin, senle bir kapışalım. Tamam. <laughs> bir sikip beni <atamıyorum. gülüyor> <laughs> Şimdi bir dakika, sen de bu kafaya bir kamera takılınca götün başın oynayacak mı 3-5 izlenme aldıktan sonra? Yok abi, de oynamaz ya. Emin misin? Yok, ben düzlükle devam edeceğim abi. Dikkat et Sadece oğlum Sadece hız, hız kısmında birazcık sıkıntı yaşayacağım düşünüyorum. Giriş bir sıkıntı. Burada sıkıntı yaşamam ya. Kavgaya mavgaya girişmem abi ben ya. Yok lan öyle bir şey olursa ara zaten. <laughs> Kavgaya çağırıyor değil mi? Düşsene adamın dördüncü villonu ben varım. Amınakoyim, amına diye böyle tam mavgum girmişiz. <laughs> İzledik bu videoyu. Bakacağım izledik mi? Valla hayırlı olsun ama dikkat et yani. Şöyle evet, abi ya. Kanalı var mı Sayın Hanım Otovlog? mı lan kanal? Yok, Yok daha açmadım. Abi aç, aç. Ya. Selahat yapalım ya. Aman abim. Hallederiz abi ya. Sonra kamera takınca kavga spawn oluyor. Yok ya Sayın öyle bir karakter değil. <laughs> ben sövüp geçiyorum abi ya. Çok Senden bol bol bip <laughs> dinleyeceğiz. Hadi, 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 hadi. İşte, bitlemekle bitlememek arasındayım onu düşünüyorum. Ne arasındasın? Bitlemekle bitlememek arasındayım. Bitleme ya ama bak hakaret bak şimdi sen mesela bir tane plakaya küfür edersin. O hakaret canım. hakarete de, de, girer de, de, o. Versem, bir şeyleri bitle en azından sansür at surata plakaya öyle söv yani. Tutan abi yanlış atmışım insana. Yanlış mı attın dur insana şu Evet özür dilerim. Estağfurullah kardeşim ne Hüsnü abi sahneyi dövüyorlar. Oğlum kavga mı olur olur. Abi zırtla geziyorum. Dövebiliyorlarsa Belki gücü yetmez düzeniz de düzeniz. sonra da bir orduyla karşılaşırlar. Toplarız oraya. <laughs> İstoriye bakar. <laughs> sakin abi sakin. Benim solumda araba var. Öyle bir şey yapsam beni direkt içeri alırlar biliyor musunuz? Ya yani düşse benim bir story attım Aa, böyle abi. bir yerde böyle. Olur. Arkadaşlar ben çok kötü durumdayım. Kavga edeceğiz arkadaşlar toplanın desem orduyu düşün amına koyayım. Kalkın, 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 direkt ertesi gün içerideyim ben.